Merhabalar, bu videoda resim okuma, kaydetme, gösterme gibi işlemleri yapacağız. Şimdi resim okuma işlemi resme ait piksel ve renk değerlerinin okunarak hafızada saklanması anlamına gelir. Bunu zaten önceki videolarda anlatmıştık. Resmi kaydetme işlemi de piksel ve renk değerlerini kaydetmektir. Resim dosyası kullanabilmek için bir değişken oluşturup resim bu değişken içerisine aktarılmalıdır. Şimdi bize bunun için ne lazım? Bir tane resim lazım. Bakın burada internetten bulduğum bir resim var. Herhangi bir resim olabilir. Bunu masa üstünde de çalışabileceğim gibi bakın şuraya fareyle sürükleyerek OpenCV'nin altına ister taşıyabilirsiniz, ister C T R L tuşuyla da kopyalayabilirsiniz. Böyle bir resim olduğunu varsayalım. Şimdi kütüphaneyi ekledik, C V iki isimli kütüphaneyi. Sonrasında e, resmi bu değişkenin içerisine atalım. Image isimli bir değişken oluşturalım. C V iki nokta imread şöyle dosyayı oku diyoruz. Hangi dosyayı? Şimdi bakın burada benim dosyamla okuyacağı resim aynı yer, yerde olduğu için bir konum belirtmeme gerekmiyor. Volvo nokta J P G. Bakın burada gördü. Hatta burada tıkladığım zaman da resme bu şekilde ulaşabilirim. E, hangi resimmiş bu diye. Sonrasında burada bir parametre daha verebiliriz. E, bu ikinci vereceğimiz parametre de eğer resim gri, tema, e, gri formatta olacaksa e, bu seçeneği seçmemiz gerekiyor. Bir görelim diye yazıyorum. C V iki nokta imread grayscale diyor. Bakın şurada. Bunu dediğimiz zaman gri tonlamalı olarak alacak. Tabii şu an ben bunu kullanmayacağım. Tek parametre olarak gireceğim. Bu şekilde imread fonksiyonu kullanmış olduk. Şimdi print fonksiyonu ile birlikte bu image değişkenini yazdırmak istersek biz ekrana bakın şöyle. Bize ne değer gelecek? Bakın burada bir matris değerinin olduğunu görüyoruz. Çeşitli içerisinde değerler taşıyor. Tabii biz bunu bu haliyle kullanmayacağız. Üzerinde bazı işlemler yapacağız. E, bunlara bakalım hemen. Şimdi eldeki bu değişkeni atadığımız e, resmi görüntülemek istiyoruz. Bunun için ne yapmamız gerekiyor? C V iki nokta imshow şöyle değişkeni kullanıyoruz. Hangi değişkeni kullanıyoruz? Şimdi img isimli değişkeni yazacağız ama şimdi burada bir pencere açacak bize. Bu pencereye de bir isim vermemiz lazım. Onun için şuraya image diyebiliriz. Virgül img diyoruz. Bakın değişkeni e, burada imshow'la göster ancak pencerenin adı da image olsun diyoruz. Şimdi bunu çalıştırdığımız zaman bakın şöyle açıldı ve kapandı. Biz arka planda çok hızlı bir şekilde açılıp kapandığı için bunu görememiş olduk. Pencere otomatik olarak kapatıldı. Şimdi burada bizim beklememiz için bir tane bekleme oluşturmamız lazım. C V iki nokta wait key dediğimiz zaman Şimdi burada diyelim ki milisaniye cinsinden beş yüz yazarsak yarım saniye içerisinde gösterip kapatma işlemi yapacak. Bakın kapattı. Ya da bunun sürekli e, açık olması, bir tuşa bastığımız zaman kapanması için de sıfır değerini vermemiz gerekiyor. Run dedik, bakın çalıştırdık. Şu an açık bir şekilde görüyoruz ekranda. Bakın fareden herhangi, pardon klavyeden herhangi bir tuşa bastığım zaman da bunun kapanmasını sağladım. E, buradaki girilen süre milisaniye cinsinden, yani bir saniye beklemesini istiyorsak da bin değerini girmemiz gerekiyor. Şimdi burada pek çok pencere açabiliriz. Açılan pencerelerin uygulama bittiğinde, yani çalışma işlemi bittiğinde komple otomatik olarak kapanması için de en son satıra C V iki nokta e, buraya destroy, bakın all windows geldi. Şunu, yani açık olan bütün pencerelere kapa-, kapat komutunu gönderdik. Birden fazla pencere açık olabilir mesela, bu durumlar için bunu kullanmış olduk. E, diyelim ki karmaşık işlemler yaptık. Çok fazla pencere üzerinde çalışıyoruz. Bu şekilde kullanmak bizim işimize yarar. Şimdi burada diyelim ki resmin tekrar boyutlandırılmasını istiyoruz. Açtığımız zaman bakın şu anda boyut üzerinde şuralarda mouse'un değişmediğini görüyorum. Herhangi bir değişiklik yapamıyoruz. Şimdi bunu bir ele alalım. Yani resmin boyutunu nasıl değiştiririz? Bakın bunun için de şurada resmi aldıktan sonra image değişkenine, yani show demeden önce e, yeniden boyutlandırmayla ilgili işlem yapmamız lazım. C V iki nokta named window, bu şekilde bir fonksiyonumuz var. İçerisinde bakın şu image olarak göstereceğiz. Image, bunların aynı olması lazım. Şu parametrelerin, yani pencere isimlerinin ayrı olması lazım. Sonrasında burada C V iki window normal şeklinde bir tane komutumuz var. Bunun sayesinde e, burada şöyle window normal. Bunun sayesinde penceremizin artık boyutunu şuralardan bakın ayarlayabiliyoruz. Tabi burada en boy oranının bozulmasını göz ardı ediyoruz biz. E, çarpıklaşmalar olabiliyor en boy oranında. E, sadece ne yaptığımızı görmüş olduk. Tamam, bunu da yaptık. Peki başka ne yapabiliriz? Bu aldığımız resmi, bu aldığımız resmi kaydedebiliriz. Bakın buraya aynı bulunduğumuz yere kaydetmek istiyoruz diyelim. Bunun için de imwrite fonksiyonu var. Bunu kullanacağız. Şu wait key kısmının hemen üstüne geliyorum. C V iki nokta Imwrite fonksiyonunu kullanıyorum. Hangi isimle kaydedeceğiz? Bakın copy nokta J P G isminde kaydediyorum bunu. Peki neyi kaydedeceğim ben? I M G isimli değişkenin içerisindeki verileri copy nokta J P G olarak kaydedeceğim. Bak, bakın burada iki tane parametre vermiş olduk. Şimdi çalıştıralım buradan. Bakın resmimizi aldık. Tabi burada evet şurada copy J P G dosyasının da geldiğini görüyoruz. Şimdi burada alternatif olarak başka şeyler de yapabiliriz. Ne demiştik? Resmi biz burada aldığımız zaman siyah beyaz formatta da alabiliriz. Siyah beyaz formatta alalım. Yani renkli resmi siyah beyaz olarak kaydedelim. C V iki nokta imread grayscale diyelim şöyle. Bunu aldıktan sonra burada virgül koymamız lazım. Run diyorum. Bakın gri şekilde aldık. Bakalım e, copy içerisinde gördüğünüz gibi bunu e, gri tonlamalı olarak kaydetmiş olduk. Yani renkli bir resim aldık. Bunu değişkenin içerisine atadık. Siyah beyaz tona çevirdik. Sonrasında copy J P G isminde bunu kaydetmiş olduk. Yine e, alternatif olarak burada kullanacağımız yöntem şurada imread, şurada bakın şunu kolay bir şekilde sıfır değerini vererek, vererek de parametre olarak bunun siyah beyaz, yani daha doğrusu gri tonlamalı olarak gelmesini sağlayabiliriz. Sanki bu daha kolay bir yöntem e, olabilir bizim için. Tamam, bunu da yaptık. E, hemen şurayı kopyalayalım. Yeni bir dosya oluşturalım. Şurada iki nokta P Y olsun. Burada da boyutlandırma işlemini yapalım. Tabii bu boyutlandırma işlemini de pencere içerisinde, yani komutlarla yapacağız. Şimdi şurada değişkeni aldıktan sonra şurayı silelim. Img nokta C V iki nokta resize diyoruz. Sonrasında neyi yapacağız? Img isimli değişkene virgül hangi çözünürlükte yapacağız? İşte üç yüze iki yüz diyelim ya da mevcut çözünürlüğün yarısı diyelim. sekiz yüze altı yüz olduğunu varsayarsak dört yüze üç yüz diyelim. E, bu şekilde ayarlamıştım ben. Şimdi bir daha çalıştıralım. Run dedik. Burada bir hatayla karşılaştık. Bakalım neymiş? E, imshow'u tanımadı.
Pardon, resize'ı tanımadı sanıyorum. Hemen bakalım. Üçüncü satırda şurada. Tabii şurada artık eşittir diyeceğiz. Yani mevcut image isimli değişkenin içerisine şöyle resize yapıp dört yüze üç yüzlük olacak şekilde hazırlayacak. Çalıştırdık. Bakın e, bize verdi çıktıyı, ancak burada resim üzerinde bazı bozulmalar olduğunu görüyoruz. E, bunu büyük pencerede görüntülemek istedik biz. Ancak en son görüntülediğimiz dosyanın boyutu küçüldüğü için burada e, pikselleri belirgin şekilde görüyoruz. Yani orijinal resmimiz bizim şu. Copy J P G dosyamızda bu. Bakın boyutunun farklı olduğunu da görmüş olduk. Evet, temel resim işlemleri bu şekilde. Peki biz burada resmin yerine hani farklı bir yerdeyse bunu nasıl çekeceğiz? Bakın şurada masa üstünde de bir tane resmim var. Üzerine gelip sağ tuşa bastım, özellikler. Şurada bana dosyanın konumunu verdi. Burada tabi slash parametresi bize Python'da sorun çıkarabilir. Bunu kopyaladık. Bakın şuraya geldik. Bastık buraya. Şu slashları, ters slashları düz slash haline getirdik. Desktop altında volvo nokta J P G isimli bir dosya varmış. Hemen çalıştırıyorum, bakalım hata verecek mi? Run dedik. Bakın masa üstündeki dosyayı çekti, küçülttü ve copy olarak oluşturmuş oldu. Yani biz kaynak dosyamızı artık buradan değil de buradan çekmiş olduk. Bu şekilde kaynak dosyasında yerini değiştirebilirsiniz.